Çocuklarda alerjiyle ilgili tutulan organların başında aslında solunum yolları gelir. Solunum yolları dediğimiz şey burunla başlar. Daha sonra bronşlar ve bütün bir akciğeri kapsar. Burunla başladığımızda burunda tabii ne olabilir? Burunda akıntı, burunda tıkanıklık, burunda kaşıntı, koku alamama, huzursuzluk, gece uyuyamama gibi bulgular olur. Sonra krup dediğimiz bir durum vardır. Genelde böyle çocukların iyi iyiyken birden gece yarısında havlar tarzda horoz gibi tabir edilen acayip kaba, gürültülü bir sesle uyanmasıyla ortaya çıkan bir tablodur. Çocuk nefes darlığı çekiyordur. Nefes alamadığını ifade eder, huzursuzdur. Gene krup besin alerjilerinde bizim çok gördüğümüz bir solunum yolu bulgusu olabilir. Ama en sık gördüğümüz şey de bronşiyal astım, tekrar eden bronşit dediğimiz durumdur. Burada da öksürük, hırıltı, nefes darlığı vardır. Bazen bu öksürük, hırıltı ve nefes darlığı birliktedir. Yani aynı hastada aynı anda hepsini görebilirsiniz ama bazen sadece bu bir öksürüktür. Yani bazen geçmeyen bir öksürüğün arkasından alerji çıkar. Dolayısıyla tekrar eden ya da geçmeyen öksürük, hırıltı, nefes darlığı kombinasyonunun ya da tek tek bunları düşünürsek bulgularının bize solunum yolu alerjisini düşündürmesi gerekir. Onun dışında deride kabarıklık, kızarıklık, kaşıntı, kuruluk, egzama gibi bulgular, atopik dermatit dediğimiz çocukluk çağı egzaması çocuklardaki alerji bulgularını oluşturur. Sindirim sistemiyle ilgili olarak da bulantı, kusma, karın ağrısı, ishal, kabızlık, iştahsızlık, büyümeme, bunlarla ilgili olarak büyümeme gene bizim gördüğümüz en sık bulgulardan biridir.